Dokuz.
Galata Kulesi'ne.
Neden orayı seçtin peki?
Neden mi? Geçenlerde Hasan'la yolda yürüyorduk. Hasan, sen benim dünyanın ilk uçan insanı olduğumu biliyor muydun?
Efendim?
Senin yüzünden!
Hayır, bilmiyordum.
İyi, şimdi öğrenmiş oldun.
Dünyada ilk uçan insan sen değilsin ki.
Nasıl? Sen ciddi misin?
Evet, ciddiyim. Yüzlerce yıl önce ilk defa Hezarfen Ahmet Çelebi uçmuş.
Ne? Hem de Türk mü?
Türk tabii, ne sandın? Takmış kanatlarını ta Galata Kulesi'nden Üsküdar'a kadar uçmuş.
Hmm, demek öyle. Eğer Galata Kulesi'ni ortadan kaldırırsam tarihteki ilk uçan insan Ahmet Bey değil ben olurum. Hem böylelikle bu hikayeyi tarih sahnesinden silip tarih dersini de rahatlıkla geçerim. <laughs>
Neden güldün?
Hiç. Aklıma bir fikir geldi de. <laughs> İşte sebebi bu. Göğsünü yere değdir.
On.
Hadi harekete geçelim. Kalk ayağa uyuşuk.
O yüzden çok dikkatli olmalıyız.
Ben çok dikkatliyim. İnşallah Ali de öyledir. Neden olmayacakmışım? Bilmem. Uyarmak istedim sadece.
Ha?
Ha?
Çınar, neler oluyor?
Beklediğimiz gibi Gürgen harekete geçti.
Nerede peki?
Ulaşmaya çalışıyorum.
Lütfen çabuk ol Çınar.
Elimden geleni yapıyorum çocuklar. Heh, tamam, Galata Kulesi'ndeler.
İnanamıyorum.
Ben tahmin etmiştim. Orası müthiş bir yer.
Acele edip yola çıksak mı artık?
Elif haklı.
Arkadaşlar dikkatli olun, tamam mı?
Merak etme Çınar.
Burada çay içmeyi çok severim Azmi.
Ben de çok sevdim patron.
Biliyor musun Azmi, ben Galata Kulesi'ne hiç çıkmadım.
Aa, neden patron? Ben bile çıktım.
otuz sene önce söz vermiştim. Tarih dersinden geçince kuleye çıkıp kendimi ödüllendirecektim. O gün bugün çıkamadım işte. Ağlama Azmim, ağlama yiğidim. Neyse, planımıza dönelim.
Dönelim patron.
Galata Kulesi'ni bir füze gibi uzaya göndereceğiz.
Aa, benziyor da zaten. Ama bunu nasıl yapacağız?
Ne demek nasıl? İşte bununla. Ta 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 tam. Şu gördüğün aletin adı Gökyalan kırk iki on. Son teknoloji ve bundan toplam beş tane var. Dördünü kuleye bağlayacağız. Beşincisi de yedek olarak yanımızda kalacak.
Oo, çok heyecanlı patron.
Ama öncesinde bir şey yapmalıyım.
Ne yapacağız patron?
Gel benimle.
İşte geldik.
Şimdi ne yapacağız?
Zeynep, bizi bilgilendirir misin?
Galata Kulesi dünyanın en eski kulelerinden biriymiş.
Oo, yüzlerce yıl önce yani.
Evet Elif. İlk yapıldığında da Fener Kulesi olarak kullanılmış.
Yüksekliği kaç metre peki?
Hmm, yaklaşık yetmiş metre.
Hmm.
yetmiş metre mi? Arkadaşlar ben çıkmasam olur mu? Olmaz. Gürgen'i bulmalıyız.
Peki o nerede?
Burası çok güzelmiş Azmi. Şu manzaraya baksana.
Her yeri görebiliyoruz. Kız Kulesi'ni görüyor musun patron?
Görüyorum. Sıra ona da gelecek, merak etme.
Hiç boş durmuyorsun patron.
Ne sandın? Bu arada amma da yüksekmiş.
Evet patron.
Hezarfen Ahmet Bey korkmadan nasıl atlamış acaba? Hem de ta buradan karşıya kadar uçmuş. Allah Allah. He? Gene gelmişler.
Kim gelmiş patron?
Mehmet ve arkadaşları.
Hı? Hı.
Bakın işte oradalar. Koşun.
Geliyorlar Azmi.
Ne yapacağız peki?
Kaçacağız.
Ee, hani neredeler?
Hı? Aşağıdalar.
Na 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 na. <laughs> Geliyorlar. Koş Azmi koş. <laughs>
Ha? Olamaz. Yine mi?
Biz buradayız. <laughs>
Bu sefer ikiye ayrılalım. Ben Zeynep'le merdivenden çıkacağım. Siz de asansörle gelin.
Patron?
Bu sefer onları kandıramayız. Başka bir yol deneyeceğiz.
Ben yapamam patron.
Tamam. Burada kal da o zaman yakalasınlar seni.
Peki peki ben de geliyorum.
<laughs> Hazır mısın?
<laughs> Değilim.
Hadi o zaman. Hı.
Of.
Hı.
Ay, oh. <laughs> Aferin Azmi.
Oh başım.
İlk defa işe yaradın. Beni iyi korudun ha. Şimdi bir an önce roketleri yerleştirmeliyim.
Oh başım.
Şimdi de zaman ayarlarını yapayım.
Hı?
Tamamdır. Gel şimdi şu kenardan gösteri izleyelim Azmiciğim.
Burada bir roket var.
Bir tane de burada.
Tam dört tane var.
Arkadaşlar, hepsi zaman ayarlı. Son bir dakika kalmış.
Hmm, dördümüz birden uğraşırsak yetişemeyebiliriz. Ayrılalım.
Tabletimle sistemi iptal edebilirim.
Bir filmde izlemiştim. Kablolardan doğru olanı kesersem durdurabilirim. Ama hangisini kesmeliyim?
İnşallah bu kez de işe yarar.
Ben ne yapacağım?
<laughs> Acele etmeyin çocuklar. Sayemde siz de Galata Kulesi ile birlikte uzaya çıkarsınız. <laughs>
Dikkatinizi dağıtmasına izin vermeyin. Son otuz saniye.
Ben hazırım.
Ben de.
Ben de.
Benimki tamam.
Hmm, başka şansım yok. Kırmızıyı keseceğim. Ha? Yaşasın! Benimki de tamam.
Yine işe yaradı. Hadi Mehmet, sıra sende.
Hmm, e, aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Son on saniye Mehmet.
Beş, dört,
Beş, dört,
Bir şeyler yap Mehmet.
Ee,
üç,
tehlike anında durdurmak için kırmızı tuşa basınız. Buldum.
iki,
iki,
bir.
bir.
<laughs> Durdu. Yaşasın. Oldu işte.
Ne? Durdu mu?
Tebrikler Mehmet.
Ucuz kurtulduk.
Bu nasıl olur?
Şimdi sıra sana geldi Gürgen.
O işi ben hallederim. Şimdi görürsün sen.
Neler oluyor patron?
Roket çalıştı Azmi. Aman son bir saniye. Uçuyoruz Azmi.
Esasen Ahmet Bey'den daha iyi uçuyorum ama bundan hiç mutlu değilim.
Aferin çocuklar. İstanbul'u yine kurtardınız.
Bu sefer Gürgen'in sayesinde oldu. Kendi yaptığı rokete tehlike anında durdurma tuşu koymuş. <laughs> Aa, neden attın Zeynep?
Çünkü mor rengi hala bulamadın. Ebe artık sensin.
Şuna bakın. Elif uçuyor sanki.
Uçmaktan farkı yok denilebilir. Ya! Ha! Ha! Oh! Ay! Oh! Ay! Olamaz. Ayağımı burktum.
İyi misin Elif? Biraz dinlensen iyi olur.
Biraz dinlenirsem geçer. Evet, şimdi kim binmek ister?
Ben, ben, ben.
<laughs> Mehmet günlerdir bugünü bekliyormuş.
Günlerdir mi? Yıllardır Ali, yıllardır. Küçüklüğümden beri hep uçmak istemişimdir. Bu uçmak gibi değil mi?
O zaman şimdi bir kuş gibi hissetmenin tam zamanı.
Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Ne? Hey, sizi göremiyorum. İstanbul Muhafızları İstanbul'u korumaya geliyor.
Mehmet, sıra diğerlerinde artık.
Ne? Ne sırası?
Herkes sırayla zıplayacaktı ya Mehmet. Sanırım çok sarsılmak sana iyi gelmedi.
Ha, evet tabii, ineyim ben. Sıradaki gelsin.
Ali, sen devam etmek ister misin? Benim böyle şeylerde biraz midem bulanıyor da.
Ee, şey, çok mu yükseğe çıkıyorsun Elif?
Aman Ali, en fazla ne kadar yükseğe çıkabilirsin ki? İplere tutunacaksın zaten.
Çok eğlenceli Ali. Sen de göreceksin.
Tamam, yapacağım.
O zaman en yükseğe zıplayan kazanır.
Yardım edeyim mi Ali?
Anne!
Durdurun şunu anneciğim. <laughs> Anneciğim.
Sakin ol Ali, bak gittikçe yavaşlıyorsun.
Aa, aa, bakın Çınar çağırıyor. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Ay. Oh.
Sizi böyle keyifli görmek ne güzel çocuklar. Neden topallıyorsun Elif? Bir şey mi oldu?
Merhaba Koca Çınar. Yanımda zıp zıp getirdim. Hepimiz onunla oynadık. Kuş gibi uçtuk. Sadece ben havadayken biraz hareketlenmiş olabilirim. İnerken ayağımı burktum.
Biraz daha dikkatli olmalısın Elif. Neyse ki ciddi görünmüyor. Bir iki güne geçer.
<laughs> Ali'yi görmen lazımdı. Zıp zıptan inince senin yanına hepimizden önce o geldi.
Onunla ilgisi yok bir kere. Görev beklemez diye koşarak geldim. Hı hı.
Görev demişken Gürgen bugün neyin peşinde Koca Çınar?
Her zamanki Gürgen işte.
Çivi.
Buyur patron.
Çekiç. Ha, şurayı da şöyle yaparsak geriye sadece boyaması kalır. <laughs>
Patron, ne yapacağını söylemeyecek misin? Meraktan çatlayacağım artık. İcada da benzemiyor.
Öğreneceksin Azmi, sabırlı ol. Mutlak zafere de hazır ol. Git el fırçasını getir de üzerindeki tozları alıp muhteşem planımı anlatayım. <laughs>
Getirdim patron.
Bu ne Azmi? Getire getire tuvalet fırçasını mı getirdin? Sana el fırçası dedim, el!
Bu da elle tutuluyor patron. Hem meraklanma. Sadece bir kere kullanıldı. Yeni aldım ben onu.
Ne? Bir de kullanıldı mı bu? Sen bittin Azmi. Çabuk buraya gel!
Saat kuleleri ülkemize bin altı yüzlü yıllarda girmiştir. bin dokuz yüzlü yıllardaysa daha çok saat kuleleri yapılmaya başlanmıştır. Padişahlar ve devlet yöneticileri güçlerini göstermek için saat kuleleri yaptırmışlardır. Peki içinizde saat kulesi gören var mı?
Ben gördüm, ben gördüm.
Söyle bakalım Gürgen, nerede gördün?
Dolmabahçe'de gördüm öğretmenim.
Hmm, demek Dolmabahçe Saat Kulesi'ni gördün. on dokuzuncu yüzyıldan beri varlığını koruyan bir yapıtımızdır. Peki kimin yaptırdığını biliyor musun Gürgen?
Ben biliyorum. Dolmabahçe Saat Kulesi ikinci Abdülhamit tarafından yaptırılmıştır öğretmenim.
Aferin Hasan, doğru.
Hmm, tam da öğretmenin gözüne giriyordum. Hemen atlamasan olmazdı değil mi? <laughs> E, sanki nereden belli ikinci Abdülhamit'in yaptırdığı?
Hı?
Bunlar hep söylenti.
Hayır Gürgencim. Dolmabahçe Saat Kulesi'nin üzerinde ikinci Abdülhamit'in tuğrası vardır. Bu da onun yaptırdığının kanıtıdır.
Tuğra da ne?
Tuğra, Osmanlı'da padişahların güç ve yetkilerini simgeleyen bir imzadır.
Güç ve yetki mi? <laughs> Bu yüzden ben de kendi tuğramı yaptım Azmi. Ne kadar yanlış düşündüğümüze inanabiliyor musun? Bu zamana kadar neden başarısız olduğumuzu anladım. Elimizde bir yetki bile yoktu. Ama yetki bizde olursa bizi kim durdurabilir ki?
Hiç kimse.
Ben Dolmabahçe'ye gidip oradaki Tuğra'yı çıkartıp yerine kendi Tuğra'mı koyacağım. Artık Dolmabahçe Saat Kulesi patronunun olacak yani. <laughs> Ama yeter mi? Yetmez.
Başka ne yapacaksın?
Tuğra'mı iki kıta arasında gökyüzüne yansıtacağım ki tüm İstanbul üzerindeki hakimiyetimi herkes görsün. Böylelikle tarihi yapılara istediğimi yapabilirim. O dört ufaklık da hiçbir şey yapamaz.
Patron, sen gerçek bir dahisin. Ee, benim görevim ne patron?
Senin işin bununla. Ayrıntılarını yolda anlatırım. Artık işe koyulma zamanı. Hadi. Dolmabahçe'deki saat kulesini biraz değiştirip kendi turamı koyup İstanbul'a hükmedeceğim.
Patron ne olursun, pardon görsün İstanbul kimmiş patron, dalgalansın tuğramız. Hem Avrupa hem Anadolu yakasından izlensin.
Tik tak tik tak şu numarama iyi bak, eli kolu bağlanmış muhafızlar evden çok uzak. Yazı tura mı atsak yoksa çöp mü çektirsek? Boğazın kenarına tur adamı dikmesek.
Tik tak tik tak şu numarama iyi bak, eli kolu bağlanmış muhafızlar evden çok uzak. Yazı tura mı atsak yoksa çöp mü çektirsek?
Boğazın kenarına tur adamı dikmesek.
Tik tak tik tak şu numarama iyi bak, eli kolu bağlanmış muhafızlar evden çok uzak. Yazı tura mı atsak yoksa çöp mü çektirsek?
Boğazın kenarına tur adamı dikmesek.
Dolmabahçe Saat Kulesi'ni korumalısınız çocuklar.
Sen hiç merak etme Koca Çınar.
Üzgünüm Elif ama sen eve gidip dinlenmelisin. Eğer bugün eve gidip bileğini dinlendirmezsen bu birkaç görevde bulunamamana sebep olabilir.
Koca Çınar haklı Elif. Daha iyi olabilmen için dinlenmen gerekiyor.
Gürgen'i merak etme, biz hallederiz. Sen bir an önce bileğini iyileştir. Sanırım başka çarem yok. Saat kulesi hakkında bilgi edinmeyi unutmayın. Gürgen'in ne yapacağı hiç belli olmaz.
Haklısın Elif. Dolmabahçe Saat Kulesi Bezmi Alem Valide Sultan Camii ile Dolmabahçe Sarayı'nın saltanat kapısı arasında yer alır. bin sekiz yüz doksan bin sekiz yüz doksan beş yılları arasında Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından Mimar Sarkis Balyan'a yaptırılmıştır.
Hmm.
Edindiğim bilgilere göre yirmi yedi metre yüksekliğe sahip olan yapıt dört katlı olarak inşa edilmiş. Mimarisi yükseldikçe daralan bir yapıya sahiptir. Ayrıca üzerinde ikinci. Abdülhamit'in tuğrasını bulunduruyormuş ve kulenin saatleri hala çalışır durumdaymış.
Gürgen'in amacı saatleri bozmak olamaz değil mi?
Sanmıyorum. Başka bir amacı olmalı.
Gidip öğrenmelisiniz çocuklar.
Görüşürüz Koca Çınar.
Görüşürüz Koca Çınar.
Dikkatli olun çocuklar.
Gürgen ve Azmi hala gelmemiş.
Önceden gelmemiz iyi oldu. Ha?
Patron, bu sefer kesinlikle bu işi başaracağız.
Hı?
Bizi kimse durduramaz. <laughs>
Gelmişler bile. Azmi'nin sesi bu.
Ses kulenin önünden geliyor. Koşun. Onları hemen durdurmalıyız.
Bu da ne böyle?
Hı?
Gürgen ve Azmi nerede?
Ha?
Be!
Ha?
Ne? <laughs> Ne oldu? Yoksa birini mi arıyordunuz?
Çabuk bırak bizi Gürgen.
Saat kulesine zarar veremezsin.
Aslında bal gibi de veririm. Ama korkmayın, bu sefer amacım zarar vermek değil. Sadece birkaç değişiklik yapacağım. <laughs>
Ne değişikliği?
Alt tarafı kulenin tepesine kendi tuğramı yerleştireceğim.
Bunu yapamazsın.
Yaparım. Tarihi yapıtlar benim olacak ve siz de bana karışamayacaksınız. Belki de bu zamana kadar işlerime karışmasaydınız böyle bir şey yapmayacaktım. Şimdi izin verirseniz işime devam edeyim. Bir dakika. Şu sizin sinir bozucu arkadaşınız nerede?
Sinir bozucu değil, onun adı Elif. Biraz rahatsız, evde yatıyor.
Asıl Azmi nerede?
Hadi ama patron, ağaç oldum burada. Turan'ı gökyüzüne yansıt da ben de bir an önce yanına geleyim.
Turan'ı gökyüzüne mi yansıtacaksın?
Ne sandın Mehmet? Gücümü ve etkimi herkese göstereceğim. Sonra tarih dersinde önüme çıkacak tarih yapıtların hiçbiri kalmayacak. Ve ben astronot olacağım. <laughs> Siz de amma şanslı çocuklarsınız ha. Gösteriyi en önden izleyeceksiniz. <laughs>
Bu sefer gerçekten tuzağa düştük galiba.
Elimizden hiçbir şey gelmiyor.
Ha? Şuradaki Elif değil mi?
Keşke burada olsaydı ama orada kimse yok Ali. Artık bitti. Buraya kadar.
Hadi başlayalım. <laughs> Bu su da nereden çıktı? Hayır! Yine mi sen?
Bana sinir bozucu derken haklıydın Gürgen. <laughs>
Ay, ay, ay.
Gitme kal Gürgen, Bahçede. Gürgen, nereye gidiyorsun böyle erken erken? Sesimizi duyar mısın bari uçarken? Tam biraz daha kalsaydın bizimle derken, bir acı kahvemizi içmemişken. Gitme kal Gürgen, Dolmabahçe'de bir yıldız battı sular üstünde. La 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 yüz yüz yüz. Oley!